Evet gençler, bana göre herkes genç. Eğitimin geleceğinden bahsedeceğim. Türkiye'den çok bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Türkiye'den bahsettiğim zaman başım derde giriyor. Üniversitelerden emekli olmak falan zorunda kalabiliyorum bazen. Dolayısıyla biraz daha genel konuşacağım ama dünyada eğitimin darboğaza girdiğini söyleyeceğim. Türkiye'de zaten uzun zamandan beri çok sıkıntılı olduğunu düşünüyorum eğitimin. Bunu rahatlıkla söyleyebileceğim nadir üniversitelerden birisisiniz. Çünkü tam bir hafta sonra vakıf üniversiteleri üzerine bir sunum yapacağım. Ve oradaki vardığım sonuç, 3-5 tanesi çok başarılı oldu ama birçoğu ticarethaneden öteye gidemedi. Vakıf Üniversitesi deneyi Türkiye'de başarısızlıkla sonuçlandı. Bunun yerine bakılması gereken model Abdullah Gül Üniversitesi modelidir diye bitireceğim sunumumu. Devlet Üniversitesi çok güçlü vakıf desteği. Tek yol bu olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü ülkemizde yeteri kadar para yok. Çok iyi üniversite kuracak kadar paramız yok. Yani bir Koç'la, Sabancı'yla, Özyeğin'le olmuyor bu iş. Maalesef onlar da birleşmeden yaptıkları için bu işi dünya çapında bir üniversite çıkartmayı başaramadık Türkiye'den. Dolayısıyla biraz daha böyle genelden konuşacağım. Eğitimin çok kısa bir tarihçesi. Arkadaşlar, günümüzün eğitim modeli fabrika işçisi yetiştirmeye yönelik bir model. Tam bir üretim hattı modeli, öğretmenden öğrenciye içerik nakli. Hedefimiz fabrika işçisi yetiştirmek. Okulun kuruluş mantığı bu. Yani şu anda bilmem ne kürsüsünde bilmem ne araştırması yapıyorum falan diye kırıtıyoruz ama aslında okulun hayata geçiş amacı fabrikaya işçi yetiştirmek, nokta. Ve 100 yıl önce tasarlanmış bir model. Biz bu modelle hala geleceğe insan yetiştirmeye çalışıyoruz. 21. yüzyıla insan yetiştirmeye çalışıyoruz. Hala içerik odaklı, hala öğretmen odaklı, hala sınav odaklı, tamamen çağ dışı kalmış bir eğitimle, kenar süsüyle bunları optimize etmeye çalışıyoruz. İnce ayar çekmeye çalışıyoruz. Bütün sistem çökmüş vaziyette. Bütün dünyada çökmüş vaziyette. Temel prensiplere geri gitmemiz gerekiyor. Eğitimin 3 tane hedefi var. Bir, işe hazırlama. 2, aktif vatandaşlık. 3, dolu bir yaşam. Türkiye'de aktif vatandaş olursanız başınızın derde girme ihtimali yüksek. O yüzden Türkiye'de bunu biraz daha griyle yazmak istiyorum ben. Ama eğitimin amacı bu. 21. yüzyılda eğitimin amacı dediğinizde arkadaşlar herkes teknoloji düşünüyor. Ama yani bu Wagner, Dintersmith falan bu işin pirleri, bunların yazdığı kitaba göre tutku ve hedef keşfi eğitimin amacı. İlham eğitimin amacı. Bunun yanında bazı kritik becerilerin geliştirilmesi. Burada da işte kodlama falan yok. Eleştirel düşünme var, problem çözme var, işbirliği var, hızlı hareket etme var, adaptasyon var. İnisiyatif alma, girişimci olma var. Kurumsal köleliğin reddi var yani aslında.
Etkin iletişim var. Bilginin kendisi değil, bilgiye ulaşma becerisi var. Bilgiyi analiz edebilme becerisi var. Merak ve hayal var. Ya elinizi kalbinize koyun ve deyin ki bana Türk eğitim sistemi merak ve hayal üzerine kuruludur. İlham verir, tutku ve hedef keşfi yolculuğuna çıkarır öğrencileri. Ya böyle olmadığını biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar 21. yüzyılda eğitimi değiştiren, dönüştüren çok önemli 8 tane güç var. Bunun birincisi bilgi patlaması. İçerik odaklı eğitim yapan üniversitelere geçmiş olsun. Eğitim kurumlarına geçmiş olsun. Patlayan bir bilgi karşısında hangi içerik, sen bununla nasıl baş edeceksin? İkincisi maliyetler. 500 bin TL ya şu anda Türkiye'de iyi üniversiteler. 350 bin TL doğru dürüst ortaokullar, anaokulları 250 bin TL. Yani bununla kim başa çıkacak? Nasıl başa çıkacak? Model yanlış. İnsan odaklı modelle gidiyoruz. Hala insan pahalı bir şey abi. Binalar pahalı. Niye hala biz bu modelle gidiyoruz? Böyle yaptığın zaman eşitsizlikler daha çok acı veriyor insana. Çünkü ulaşım kısıtlanıyor. Herkes ulaşamıyor bu pahalı okullara. Biraz önce konuşuyorduk işte çocuk bir tane soru yapamamış, İstanbul Erkeğe girememiş. Babası Robert'e vermiş. Helal olsun babasına, parası varmış ki vermiş. Vermeseydi ne olacaktı? O çocuk nereye düşecekti? Bilmem ne, Anadolu Lisesi'ne düşecekti. Bir tane soruyu kaçırdığı için sınavda. Eşitsizlikler azalmıyor arkadaşlar, artıyor. Türkiye ekonomisi dahil iki uca doğru büyüyen fakirlerle zenginlerin oluşturduğu toplumlara doğru gidiyor bütün dünya. Amerika'da da artıyor eşitsizlikler. Bunların çözümü belki teknoloji. Teknoloji, biz hala teknolojiyi göz ardı, arkadaşlar akademisyenler teknoloji konuşurlar da teknolojiye ayak direme konusunda onların üstüne kimse yoktur. Olabildiğince teknolojiyi dışarıda tutmaya çalışırlar. Olabildiğince böyle azar azar kullanmaya çalışırlar. Mecbur kaldıkça falan. Notları böyle scan edip PowerPoint'e koyarak falan teknoloji kullanırlar. Ya da işte online eğitim çıkarlar, Zoom'un karşısında konuşurlar. Benim size burada konuştuğum gibi. Abi o eğitim falan değil ya. Sen konuşuyorsun. Çocuğun anlaması için çocuğun konuşması lazım. Çocuğun düşünmesi lazım. Sen hala çocuğa anlatıyorsun. İnsan odaklısın. Teknoloji sana bu fırsatı veriyor. Kullanmıyorsun. Kullan bir zahmet. Z kuşağı bizle alay ediyor arkadaşlar. Kimsenin bizi dinlediği yok. Şimdi ben burada konuşuyorum ya, arkada öğrenciler girmişler Instagram'da birbirlerine mesaj atıyorlar. Yani biz kendimiz çalıyoruz, kendimiz oynuyoruz ha. Öğretmenler ve akademisyenler olarak bir iş yaptığımızı sanıyoruz. Uyanalım ya. Yani tamam, salla başını al maaşını eyvallah da ya dünyaya bir katkı yapmak istiyorsak biraz daha, yani biz en iyi eğitimli insanlar olarak biraz daha agresif olmamız gerekmiyor mu? Biraz daha inisiyatif almamız gerekmiyor mu? Biraz daha girişimci olmamız gerekmiyor mu? Coursera ve edX geldi, dünyayı salladı arkadaşlar. Şu anda Harvard'ın, MIT'nin bütün derslerine bedavaya ulaşabiliyorsunuz. Udemy var, Udacity var. 30 dolara, 50 dolara kodlama öğrenebiliyorsunuz, algoritma öğrenebiliyorsunuz.
Bunlar işte girişimciler. Bunlar formel eğitim kurumlarının, uyuyan formel eğitim kurumlarının altını kazan kişiler. Bunlar değiştirecekler eğitimi, biz değil. Biz uyumaya devam edeceğiz başımıza yıkılana kadar. Demografik deprem Türkiye'de geliyor arkadaşlar. Türkiye'de şu anda 65 yaş üstü nüfusu 8 milyon, 50 sene sonra bu 26 milyona çıkacak. 50 sene önce bu 1,5 milyondu. Hızla yaşlanan bir ülkedeyiz. Genç toplum hikayelerini bir kenara bırakın. Onlar algı yönetimi çabaları. Okumayı biliyoruz tabloları ya. Demografiye baktığımızda görüyoruz. Ülke buz gibi yaşlanıyor. Şu anda 33.7'ye çıktı ortanca yaş. Ve doğum oranımız 1.50 İstanbul'da. 2'nin altına düştük. İnsanlar daha uzun yaşıyor, daha az doğuruyorlar, toplum yaşlanıyor. Dolayısıyla hala böyle çocuklara eğitim vermek üzerine kurulan bir sistem yerine yaşlıların, orta yaşlıların ikinci, üçüncü kariyerlerini hazırlama eğitimi gündeme gelecek. Ve bir de tabii pandemiler bitmedi arkadaşlar. Yani Covid bitmedi demiyorum, pandemiler bitmedi. Bu gider başkası gelir. Bütün bunlar eğitimi temelinden sarsıyor. Bunları daha uzun uzun kitabımda yazdım. 10 tane de önemli akım görüyorum ben eğitimde arkadaşlar. Çok böyle yukarıdan bir sunum yapıyorum. Böyle tepeden makro bir sunum yapıyorum yani. Bu 10 akımın önümüzdeki 20 sene içerisinde, 30 sene içerisinde bütün eğitim kademelerini, özellikle yükseköğretimi derinden etkileyeceğini düşünüyorum. Ne kadar erken uyanıp da kendi evimizi temizlemeye kalkarsak o kadar fayda sağlarız topluma ve kendimize. Birincisi arkadaşlar, içerik yerine yetkinliklere vurgu. Maalesef eğitim hala içerik odaklı. Abi içerik artık meta ya, bedava ya. Çocuk içeriğe kendi kendine ulaşabiliyor. Senin videonu izleyebiliyor. Bakın arkadaşlar, ben burada konuşuyorum ya, aslında benim bugün dersim var. 1000 kişiye ders veriyorum ben şu anda, biliyor musunuz? Çektim videoları, izliyorlar çocuklar. Saat 4'te soru cevaba gideceğim sadece. Başka bir şey için bana ihtiyaçları yok. İçerik nakli artık videodan yapılabiliyor. Dolayısıyla becerileri geliştirmemiz gerekiyor. Bakın, Nasrettin Hoca'nın anahtarını kaybetmiş, ışığın altında arıyormuş. Neden? Çünkü burası aydınlık, aynı muhabbet. Biz içerik naklini biliyoruz, onun için onu yapıyoruz. Ya beceri geliştirmemiz lazım. İşin daha zor olanı o. Öğrencilerin takım çalışması becerilerini geliştirmemiz lazım. Sunum teknikleri becerilerini geliştirmemiz lazım. Eleştirel düşünme, problem çözme becerilerini, psikolojik sağlamlığı geliştirmemiz lazım. Bunlar zor işler. Bunlardan kaçıyoruz biz. Üniversite bunu hiç üstüne alınmıyor, kusura bakmayın. İkincisi, gerçek yaşama daha yakın eğitim, daha fazla co-op eğitim. Bir dönem oku, bir dönem çalış, bir dönem daha oku, iki dönem daha çalış. Çalıştığın yerde çevrim içi eğitim al vesaire. Üçüncüsü, daha çok uluslararası eğitim. Yani Kitabı yazdığımda 125 bin yabancı öğrenci vardı Türkiye'de. Şimdi 300 bini geçti. Hedef 500 bin. Kimlerin geldiğini görüyoruz. Mutlu muyuz? Tartışılır. Ama gidiş bu. Bundan kaçış yok. Daha iyilerini nasıl getiririz'e kafa yormamız lazım. Yabancı öğrenci gelmesin demek yerine daha iyi yabancı öğrenciyi nasıl getiririz dememiz lazım. Kendi öğrencilerimizin gitmesinden de gocunmamamız gerekiyor. Çünkü eğitimin kendisi uluslararasılaşıyor. Neden mesela başka üniversitelerden alınan, Coursera'dan, edX'ten alınan dersler sayılmıyor? Türkiye'de benim bildiğim sadece 3 tane üniversite var. Coursera'dan, edX'ten aldığın dersler için sana kredi veren. Neden bunu daha fazla yapmıyoruz? Neden? Biliyorum, biliyorum. <laughs> Neden Abdullah Gül'ün bunu yaptığını biliyorum hocam. Onun için 3 tane dedim. Bir tanesi de MEF, <laughs> üçüncüsü de soru işareti olsun herkesin kafasında. Abi neden her şeyi biz en iyi biliyoruz ya? Adam ekonomiyi anlatmış işte. Neden ben burada tekrar makroekonomiyi anlatıyorum? Adam girişimciliği anlatmış. Ben ondan daha mı iyi anlatacağım sınıfta? Bırakalım alsın Stanford'dan, MIT'den dersi. Bu aşağılık kompleksi. Her dersi ben vereceğim tutkusu. Uluslararasılaşmanın bir parçası da bu. Daha fazla girişimci yetiştirmemiz lazım arkadaşlar. Yani eğri oturalım, doğru konuşalım. Türkiye asker memur devleti, tamam mı? Üniversitelerin kuruluş amacı memur yetiştirmek. Nokta. Darülfünun'un amacı memur yetiştirmek. İstanbul Üniversitesi, ondan sonra Ankara Üniversitesi, ondan sonra İzmir, sonra Atatürk vesaire. Ama o memur yetiştirme mantığından kurtulamamışız. Ondan sonra biraz daha uyanmışız Özal döneminden sonra, ya özel sektör diye bir şey var demişiz. Özel sektöre de çalışan yetiştirelim. Yani ya devlete memur yetiştireceksin ya özel sektöre memur yetiştireceksin, öyle mi? Ha bir de araştırma var demiş bazıları. Araştırmaya önem vermiş. Bir de araştırmacı yetiştirmeye çalışmışlar. Peki abi girişimciyi kim yetiştirecek? Anası babası mı yetiştirecek girişimci? Arkadaşlar girişimcilik eğitilebilir, öğretilebilir. Adil hocama sorun işte. Türkiye'de bu işin gurularından birisidir. Girişimcilik eğitiminde. Girişimcilik öğretilebilir ve üniversitede öğretilmelidir. Neden ondan sonra neden bizden Bill Gates çıkmıyor? Tabii onun başka sebepleri de var ama yani üniversitelerin bu işe önem vermemesi herhalde en önde gelen sebeplerden bir tanesi. Programların çok daha bireyselleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Biz hala herkese standart menü üzerinden eğitim vermeye çalışıyoruz. Çok daha fazla seçmeli ders, çok daha fazla yan dallar, çok daha fazla çift ana dallar vesaire gelmesi gerekiyor. Yapay zeka, bunun üzerine, sadece bunun üzerine bir saatlik bir sunumum var. ChatGPT çıktı. İlk reaksiyonumuz yasaklamak oldu arkadaşlar. Yasakladık. Ya utanın ya. Biz akademisyeniz. Biz yani yeniliklerle baş etmesi gereken birinci kesim biziz. Yasaklayarak mı problemi çözeceğiz? Sadece biz değil ha. Amerika'dakiler de yasakladılar. Harvard yasakladı. MIT yasakladı ChatGPT'yi.
Bunu nasıl, mesela ben geçen dönem MEF'ten emekli olmadan önceki son dönemimde <laughs> bir ChatGPT dersi verdim. Using ChatGPT as a Virtual Assistant. ChatGPT'nin nasıl çalıştığını bilmen gerekmiyor abi. O bir kara kutu. Zaten yapanlar haricinde kimse bilmiyor nasıl çalıştığını. Ama senin işini nasıl yaratırsın? Buna kafa yorman gerekiyor. Yani eğitim öğrencileri mesela, eğitim fakültesi öğrencileri geldiler, İngilizce öğretme tool'u hazırladılar. Bir pasaj veriyor sana, sorular soruyor, sorulara cevap veriyorsun. O cevabı, yani ChatGPT'nin normalde yapabildiği bir şey de interface'i güzel yaptılar. Sen ChatGPT kullandığını fark etmeden bir uygulama kullandığını sanarak İngilizceni geliştiriyorsun vesaire. Yani psikoloji öğrencileri temel psikolojik sağlamlık desteği verecek bir uygulama hazırladılar. Tasarım fakültesinden öğrenciler Masalcı Dede dediğim bir program kurguladılar. Bir masal konusu veriyorsunuz ChatGPT'ye. Bu alanda, bu konuda bir masal yaz diyorsunuz. 3 dakikalık masal yazılıyor. Ondan sonra masal fotoğraflarla destekleniyor ve ondan sonra da meşhur birinin sesinden dillendiriliyor. Masal dinletiliyor size. Aslında anaokullara yönelik bir program ama benim çok hoşuma gitti. Sağ olsunlar benim sesimi de kopyalamışlar. <laughs> Bunun üzerine arkadaşlar benim o 3 tane kitabım var. Hepsini bir Erkut ChatGPT'ye attık. Yani internete kapalı, sadece benim yayınlarım üzerinden çalışan bir ChatGPT versiyonu. Second Brain diye bir uygulama var. Quiver diye bir şirketin yaptığı. Soruyorsunuz, işte hocam yan dal mı çift ana dal mı? Benim ağzımdan benim cevabımı benim sesimle veriyor. 7/24 tercih danışmanlığı. Bitti. Yani ben bunu yapabiliyorsam 2-3 tane asistanla herkes yapabilir. Ve arkadaşlar yapay zekanın en en büyük avantajı bireyselleştirilmiş eğitim olacak. Bu tek tipleştirilmiş eğitimin kırmamızı sağlayacak. İkincisi ölçme değerlendirme olacak. Üçüncüsü dil eğitimi olacak. Türkiye'nin zayıf karnı, İngilizce bilmeyen bir toplumuz ya. Olacak şey mi? Dördüncüsü öğrenci getirme ve öğrenci sistemleri çalıştırma. Beşincisi de şirketlerde eğitim gibi. Yapay zekanın eğitimi çok derinden etkileyeceğini düşünüyorum ve bu konuya her akademisyenin ciddi olarak emek harcaması gerektiğini düşünüyorum. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Diplomaların önemi azalıyor. Birçok şirket artık diploma aramıyor. Programlar parçalanıyor. Burada işte 2 ders alıyor, gidiyor oradan 5 ders alıyor, yurt dışından ders transfer ediyor vesaire. Zaman akışkanlaşıyor. Ben şu anda Kanada'da bir çevrim içi lisenin Türkiye direktörüyüm, Türk müdürüyüm diyeyim size. İstediğimiz zaman başlatabiliyoruz dersi arkadaşlar. Ne zaman öğrenci bulursak o zaman başlatıyoruz. Çünkü dersler çevrim içi. Orada bir öğretmene saat ücretiyle para veriliyor. Öğretmen dersi başlatıyor. İsteyen öğrenci de dersi asenkron alabiliyor. Ben öğretmenin dinlemek istemiyorum, kendim öğreneceğim diyebiliyor. Arkadaşlar öğrencilerin yarısı bunu seçiyorlar. Bizi dinlemek istemiyorlar artık. Asenkron öğrenip sadece sınavlarımı, ödevlerimi öğretmen notlasın diyorlar.
Ben bunu niye yapıyorum arkadaşlar? Deneyim için. Bunu Türkiye'de yapmam mümkün değil. Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir şey izin verir mi? Tabii ki vermez. O zaman ben de gidiyorum Kanada'da yapıyorum. Türk öğrencileri Kanada'dan çifte diploma alma fırsatına sahip oluyor. Ben de bu arada çevrim içi eğitim konusunda deneyim ediniyorum. Bunlar da hep kitapta bahsedilen şeyler arkadaşlar. Yani eğitimde devrim oluyor. Yani şu anda ben konuşurken eğitimde devrim oluyor. 4 tane güzel örnek var burada. Ekol 42 mesela. Profesör bile yok okulda. Tamamen akran öğrenmesi. Müfredat da yok. Herkese açık. Lise diploması gerekmiyor. 7/24 açık bir okul. Ve her hafta bir proje yapıyor çocuklar. Bitirdikleri zaman 100'ün üzerinde proje yapmış oluyorlar. Ve şu anda Fransa'nın dijital alanda Avrupa'da nispeten liderliği ele geçirmiş olmasının sebebi Ekol 42'dir. Üniversite olmayan üniversite. Minerva şu anda Harvard'dan daha zor girmesi bir üniversite. Kampüs yok. 6 tane şehirde yurtlar kiralamışlar. Öğrencileri yurttan yurda götürüyorlar. Bir dönem San Francisco'dasın, bir dönem Bombay'desin, bir dönem Buenos Aires'tesin. Düşünebiliyor musunuz? Ders dışında o sosyal sermayeden faydalanmanın önemini ve dersler kütüphane, yurtlarda oluyor. Senkron, çevrim içi. Sınıflarda 20 kişi var. Ve MEF'ten bir öğretim üyesi orada hoca. Türkiye'den hocayı istihdam edebiliyorsunuz böyle bir sistem kurduğunuz zaman. Saatleri, bütün dünyadan hoca istihdam edebilen, kendi kampüsünde, kampüsü yok ya, hocası olmayan bir üniversite ve girilmesi en zor üniversitelerden bir tanesi. Bu arada parası olmayanları da bedava okutuyorlar. Arkalarında çok sağlam bir vakıf var. Bu da geleceğin üniversitelerinden bir tanesi. Arkadaşlar taşa toprağa yatırımın zamanı çoktan geçti. Minerva buna uyanmış bir üniversite. Böyle devam ediyor arkadaşlar ama ben Türkiye'den de bir tane örnek vereceğim bitirmeden önce. Yetkin Gençler benim 7 yıl önce kurduğum bir inisiyatif. Şu anda bir kooperatif bu. Kâr amacı gütmeyen bir kuruluş. Temel hedefim şuydu arkadaşlar. Türkiye'ye geldiğimden beri, Bilkent'teki dekanlık dönemimden beri 21. yüzyıl yetkinliklerin önemini insanlara anlatmaya çalıştım. Ben kendim çaldım, kendim oynadım, tamam mı? Yani Google'a girin, 21. yüzyıl yetkinlikleri yazın, Erhan Erkut çıkıyor. Ben bundan utanıyorum yani. Sevinilecek bir şey değil bu. Hem YÖK Başkanı Yekta Saraç hem de Milli Eğitim Bakanı, bir önceki Milli Eğitim Bakanı'na şahsen bunun önemini anlattım. Evet hocam haklısınız falan dediler ama ortada bakanlık tarafından hiçbir şey çıkmadı. YÖK tarafından da üniversitelere yetkinlik dersi konulması genelgesi yollandı. <laughs> Abi yani yetkinlik dersle olmaz zaten. Bütün eğitim programının içine nasıl entegre edeceğini sorması gerekirken üniversiteye yine işin kolayına kaçtı maalesef YÖK. Arkadaşlar 21. yüzyıl yetkinlikleri konusunda Türkiye'de kimse kafa yormuyor. Korkunç bir şey bu ya. 2023'te ilk 10 ekonomi hikayesini artık dinlemiyoruz. Çünkü 2023'e geldik. Ama Bundan 5 sene önce, bundan 10 sene önce hangi insan gücüyle buraya geleceğimizi bize kimse anlatmadı. Pardon abi, tamam bence ilk 10 ekonomi hedefi koymak çok doğru, çok güzel bir şey. Ama hangi insan gücüyle bunu yapacağız? O insan gücünün özellikleri ne olacak? Sen bunu bana söyleyeceksin ki ben ona göre öğrenci yetiştirmeye çalışayım. Bunu hiç kimse yapmadı arkadaşlar. Ben bunun bayağı büyük bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Bunlar öğrenme ve inovasyon. Baktığınızda aslında neden Türkiye'de bunun yapılmadığını da görüyorsunuz. Biat toplumuna aykırı şeyler bunlar. Eleştirel düşünme, problem çözme, yaratıcılık, inovasyon. Bir dakika kardeşim ya. Dur şimdi bir. İletişim işbirliği arkadaşlar. Bu da mı yok? Bu da yok abi. PISA, herkes PISA'yı konuşuyor. Sondan üçüncüyüz diyor. PISA'nın işbirliğiyle problem çözme testinde sondan birinciyiz arkadaşlar. Üçüncü de değiliz. Bunu biliyor muydunuz? Kimse bilmiyor. Eğitim fakültesi hocaları bile bilmiyor bunu. Çünkü arkadaşlar biz kolektivist toplum falan değiliz. Biz tribalist bir toplumuz. Kabileci bir toplumuz yani. Bireysel değiliz ama kolektivist de değiliz. Ve sonuna kadar yarışıyoruz herkesle. Neden biliyor musunuz? Bize yarışın dediler de ondan. Anaokulundan beri yarıştırdılar bizi ya. Okula girmek için yarışmadık mı sürekli? Ben o zaman nasıl birlikte başarmanın tadına varacağım sürekli yarıştırılırsam? İşverene soruyorsun en önemli özellik nedir mezunlarda aradığın? İletişim ve işbirliği diyor bana. Benim mezunum çıkıp burada iki laf edemiyor. Takım çalışması yap dediğin zaman da kavga ediyor. Böyle bir eğitim sistemimiz var arkadaşlar. Bu böyle devam ediyor. Ben bunların eksikliğini fark ettim ve üniversitelerin de bu konuda ne kadar başarısız olduğunu gördüğüm için ya kardeşim dedim çok da şikayet etme. Üniversitelerin bunu yapamamasının bir sürü sebebi var. Bir tanesi bizde yok o beceriler ya. Bizde de geliştirilmedi ki o beceriler. Kimse geliştirmedi. Akademik programlar yoğun falan. Yani bildiğimiz termodinamik falan anlatıyoruz yine. Bildiğimiz şeyleri anlatıyoruz yani. Bu işler o kadar kolay değil, ucuz değil vesaire. Öğrenciler de talep etmiyor zaten. Gelmiş üniversiteye memnun. Şikayet değil çözüm. Sinan Canan'ın lafıdır bu arkadaşlar. Şikayet çözümün düşmanıdır. Dolayısıyla abi sen şikayet etmeyi bırak, sen ne yapıyorsun onu söyle. Buyurun arkadaşlar. Benim kurguladığım yetkin gençler eğitimi bu. Ücretsiz eğitim. Tamamen vakıf desteğiyle ayakta kalıyor. Çimento Endüstrisi İşverenleri Sendikası, Mehmet Zorlu Vakfı ve MEF Üniversitesi desteğiyle. Kariyer planlamayla başlıyoruz. Sonra sunum teknikleri, takım çalışması. 1000 kişiye sunum yaptırıyoruz ya. 1000 kişinin hepsi sunum yapıyor. Algoritmik düşünmeye giriş, endüstri mühendisliği aslında bu. Ondan sonra Excel'le modelleme, 3 gün Excel'le modelleme, ileri seviyede VBA dahil Excel öğretiyoruz. 3 günde arkadaşlar. Ya mühendis adam hayatında Excel görmemiş, istatistik görmemiş ya. YetGen hayat kurtarıyor. Teknoloji okuryazarlığı arkasından işte blockchain'ler, ChatGPT'ler vesaire. 21. yüzyıl okuryazarlıkları, bugün bilgi okuryazarlığı eğitiminin arka ucunu vereceğim.
Veri tabanlarına girerek hocaları hakkında nasıl bilgi çekebileceklerini göstereceğim. Yayınlar, atıflar dedik ya, hepinizin yayın ve atıflarına ulaşabiliyor artık öğrenciler WOS üzerinden biliyorsunuz. Onları göstereceğiz. Öz gelişim, aktif vatandaşlık, girişimcilik, sürdürülebilirlik, sosyal inovasyon, üniversitelerin yapmadığı, ortada kalan liderlik gibi, girişimcilik gibi, iş dünyasına geçiş gibi konuların hepsi var burada. 150 üniversiteden öğrencim var arkadaşlar. 81 ilden, 200 de liseden öğrencim var. Senede 3000 civarında öğrenciye dokunuyorum ve 1000 civarında da öğretmene dokunuyorum. Türkiye'de teknolojiyi en iyi kullanan eğitim programı iddia ediyorum. Daha iyisini yapıyoruz diyen varsa hemen, neden iddia ediyorum? Çünkü öğrenciler yapıyor. Ben yapmıyorum. Benim çok çok önümdeler. Yani bilgisayar mühendisliği öğrencileriyle hocalar yarışamıyor artık. Biraz önce yine dışarıda konuşuyorduk. Flipped learning uyguluyoruz. Videolar çekiliyor. Zoom, Discord'a gidiyor öğrenciler. Benim anlatmamla olmaz. Kendilerinin konuşması gerekiyor. LinkedIn Learning'i bedava açıyoruz. Hocam mesela bunu yapın ya. LinkedIn Learning 30 dolara alıyorsun öğrenci başına. Toptan alırsan 5 dolara 10 dolara veriyorlar. Al 100 tane, 1000 tane, kaç tane alabiliyorsan ticket al, aç. 3 ve 4. sınıflara aç. Bunu yapan tek üniversite benim eski üniversitemdi. <laughs> Ve bu benim üniversitemde ders aslında. Arkadaşlar bu şekilde ben eğitimde bir devrim yaratmaya çalışıyorum. Her yerden yetkin gençleri bulabilirsiniz. Burada da birkaç tane yetkin genç var galiba, doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, evet. 6, 7, birazdan derse çıkıyoruz sizlerle. Son söz arkadaşlar, alt üst edici güçler sürekli gelişiyor. Eğitim benim yaşamımda alt üst olacak. Yani biraz iddialı konuşmak gibi oluyor ama <laughs> babam 92'yi gördü. Allah rahmet eylesin, Mayıs'ta göçtü. Ben de herhalde oralara doğru giderim diyorum. Ve 30 sene içerisinde ben eğitimin alt üst olacağını düşünüyorum. Soru şu abi, alt üst eden mi olacaksın, alt üst edilen mi olacaksın? Türkiye kendisini nerede görüyor? Siz kendinizi nerede görüyorsunuz üniversite olarak ve akademisyen olarak kendinizi nerede görüyorsunuz? Çünkü bu güçler durmayacaklar arkadaşlar. Evet, kitabımı bana e-mail atarsanız, paranız yoksa ben hemen size ücretsiz bir kopya gönderirim. Varsa paranız, bilmiyorum kaç para alabilirsiniz. Bütün bu bahsettiğim şeylerden daha detaylı olarak orada bahsediliyor. 24 dakika konuştum, özür diliyorum başkanım.